Sizin için de çok önemli diye düşünüyorum. Katkıları neler olabilir? O binanın tahsisi nasıl gerçekleşti?
Şimdi hayalimdir. Ben öğretmen kökenliyim. İşte ilçe Milli Eğitim Müdürlüğü yaptım yıllarca, okul müdürlüğü yaptım, dershanecilik yaptım, öğretmenlik yaptım. Yani eğitimin içinden geliyorum tamamen. Benim hayalimdir. 2009'da belediye başkanı oldum. Dedim bu Kemalpaşa'ya mutlaka bizim bir üniversitenin kolunu ya üniversiteye getirmemiz gerekiyor. Çünkü her türlü altyapısı var. Tarım dersen bir numara. Sanayi desen bir numara. İki tane organize sanayi bölgesi var. Yakınlık desen Kemalpaşa'ya yakınlık çok uygun. O zamandan beri uğraşıyoruz. En nihayet işte Demokrasi Üniversitemizde konuştuk. Ulucak'ta bir binamız var. Orayı onarıyoruz şimdi. Büyük bir ihtimalle de 1 Eylül'de teslim edeceğiz o binaya. Orada eğitim öğretimi başlayacaklar.
1 Eylül'de.
Hazırlık sınıfları gelecek büyük bir ihtimalle. Bir de spor bölümü gelecek. Büyük şeyde. Onları da hazırladık. Çünkü her türlü altyapısı var bizde. İşte yapılması için spor biriminin olsun, hazırlık bölümünün olsun. Hepsi var. Onu hazırlıyoruz şu anda. Bütün ağırlığımı oraya verdim. Şimdi her şeyi bıraktım. Bütün ağırlığımı üniversiteye verdim. Nasip olursa Kemalpaşa'ya da bir üniversite, Demokrasi Üniversitemizi kazandırmış olacağız.
Ya bu da sizin en gurur duyacağınız işlerden biri olacak herhalde, değil mi?
Evet, kesinlikle hayal ettiğim bir şey. Hayalim gerçek oldu. Ben iki, üç şey hayal ediyordum. Bir meyve işleme, kurutma, çünkü tarımda çok iyiyiz biz. Onu hayal ediyordum. O gerçekleşiyor. Metroyu çok hayal ediyordum. Onu da aşağı yukarı yoluna koyduk. Başlangıcını yaptık. Bir de üniversiteye çok büyük hayal ediyordum. Ondan başarırsam benden bahtiyar kimse olmayacak.
<laughs> Değil mi?
<laughs>
Şöyle yıllar sonra arkanıza dönüp baktığımda ben ne yaptı ya da Rıdvan Karakayalı.
Evet. Ben değil, biz diyelim. Yani ben hiçim. Tek başına bir insan hiçtir. Biz ekibimizde, siyasi partimizde, kendi partimizde, siyasi partimizin ilçe başkanıyla, işte meclis üyelerimizle, belediye başkan yardımcılarımızla ekip olarak varız biz. Yani bir insan tek başına bir şey yapamaz. Ekip eğer düzgün olursa, ekip eğer bu işi teşvik ederse sağ olsun hep beraber yapıyoruz. Ben yok, ben devamlı ben demekten hoşlanmıyorum. Mesela biz diyoruz, biz hep beraber getiriyoruz. Aa, ekibin başına ben varım. Yani tamam güzel de ama bütün işi başaran bizim altyapıdaki arkadaşlarımız, işte belediye başkan yardımcılarımız, işte müdürlerimiz, ondan sonra siyasi başkanlarımız, işte onların yöneticileri, diğer partilerimizin meclis üyeleri, onun hepsinin katkısı var burada.
Muhakkak.
Sağ olsunlar hep beraber. Yani biz niye için seçildik? İşte hem muhalefet olsun hem biz olalım. Yani Kemalpaşa'mızı nasıl iyi bir seviyeye çıkartabiliriz? Nasıl daha iyi bir şekilde yaşanır hale getirebiliriz? Hep beraber oturuyoruz. Onlar karar veriyorlar. Şimdi üniversitede aynı şekilde beraber olduk. İşte diğer konularda da hep beraber oluyoruz şimdi. Sağ olsunlar. Arkadaşlarımız da diğer partilere mensup, işte Adalet ve Kalkınma Partisi olsun, Milliyetçi Hareket Partisi olsun. Biz Millet İttifakı olarak zaten uyum içerisinde çalışıyoruz. Hep beraber olunca güzel şeyler ortaya çıkıyor. Ben de bundan çok mutluyum.
Şimdi düşünüyorum.
Eğitim, ekonomiye katkı, ulaşıma katkı, hepsi tüm çalışmalar aynı anda devam ediyor.
Tabii şimdi.
Kemalpaşa'da daha önce böyle 3-4 koldan yürüyen böyle çalışmalar olmuş mu?
Yoktu şimdiye kadar, yok, olmaz. Canım şimdi o şey değil, önemli değil. Bir de şimdi üç büyük proje hakikaten Kemalpaşa'yı yön verecek, çehresini tamamen değiştirecek, geleceğini tamamen değiştirecek projedir bunlar. Meyve işleme, kurutma, dünyaya ihracat yapacaksın. Oradaki insanların kirazlarını alıp kurutacaksın, katma değer kazandırarak onlara para kazandıracaksın. İkincisi metronun ulaşımı, şehir merkezine ulaşımı, sanata, spora, ondan sonra yaşama, kültüre bir solukluk yer kadar yaklaşıyorsun metro. Dünyanın en güzel ulaşım aracı. Ondan sonra üniversite, bir üniversitenin gelmesi sosyoekonomik yapıyı değiştirir, sosyal yapıyı değiştirir, oradaki her şeyi değiştirir.
Tabii.
O gelmesi demek marka ürünlerin Kemalpaşa'ya gelmesi lazım. Oradaki bir kırsal kesimden şehirleşmeye, kentleşmeye doğru bir adımdır üniversite. Asker olsun, üniversite olsun. Üniversitenin oradaki o çocukların katkısı, kültürel katkısı, ekonomik katkısı, diğer katkıları çok farklı oluyor üniversitenin. Bunu sağladığımız zaman zaten artık İzmir'le entegre olmuş bir Kemalpaşa ortaya çıkıyor.
Tabii. Şimdi esnafından en üst üretim alanına kadar da üniversitenin orada olmasının bir katkısı olacak. Orada bir hareketlilik, çocuklar, öğretim görevlileri, belki bazı bölümlerin yine sanayiyle ya da başka şeyler entegre olması.
Tabii tabii yeni yeni bölümler açılacak, yeni yeni şeyler, fakülteler gelecek ihtiyaç duyduğumuz için. Çünkü tarımsal olarak çok güçlüyüz, şey olarak da, sanayi olarak da çok güçlüyüz. İki tane büyük organize sanayi bölgesi var. Her gün gelişiyorlar. Her gün adım adım gelişiyorlar. Ulaşım, gidiş geliş, sirkülasyon, tarım orada daha harika. İşte 20 dakika sonra 1200 metredesin ya. 20 dakika sonra Kemalpaşa merkezden 1000, 20 dakika sonra 1200 metre yukarıda yayladasın. Var mı böyle bir şey güzellik?
Evet, hem de bir metropol şehrin, üçüncü büyük şehrin, Türkiye'nin üçüncü büyük şehrinin dibinde.
Dibi, evet dibinde. Kemalpaşa'dan çık işte Gümüldür'e 1 saat 10 dakika.